Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Rami Pazarı'nı gezeceğiz. Çok çok önceden gezmiştik. Şöyle yukarılara bir yerlere link bırakırım. Ee, boşluğumda hemen o pazarı gezmek istedim. Pazartesi gününe denk gelmişti. Pazartesi günleri kuruluyor zaten. Gidişat çok değişik. O yüzden ben kesin bir gidiş söylemeyeyim. Bir önceki videomda nasıl gittiğimden birazcık bahsetmiş olabilirim, emin olmamakla birlikte. Yine yukarılara koyarım. Artık böyle pazardan alabileceğim çok şey yok ama yine de böyle hem gezmiş oluruz hem de size göstermiş olurum. Uygun bir pazardı daha önce de, bakalım aynı öyle mi hala. Şimdiden o zaman keyifli izlemeler. Yine girişi çekeyim. Şöyle açık otoparkın içine kuruluyor pazar. Buradan zaten giriş yapabilirsiniz. Hemen Rami metrosunun karşısında zaten yer alıyor. İlk girişte hemen böyle on liralık pijama altları var. Üstler de var biraz. Ya şöyle evde giymeye belki. Aa, mesela şort var. İsterseniz. Kısa da var, uzun da var bu arada. Aa, bak mesela bu güzel. <laughs> Tam pijama. Burası on beşmiş bu arada. Şurası on lira galiba. Aa bak şöyle bir şey var on liraya. Çok güzel.
Evet hanımlar yirmi beş, yirmi beş.
Aa, yine böyle kısa kollu var. İsterseniz. Uygun ya. İlk girişte böyle bakabilirsiniz buralara. Kocaman bir tezgah var. Kıyafetler falan var. Oraya bir bakalım. Orada da güzel elbiseler var. Hem elli liraya uygun elbiseler de var. Ama biraz kurcalamak lazım. Nereden gireceğiz?
Alan nereye gitti?
Aa, şöyle mini bir elbise var. Pardon. Hepsi elli mi? Ne kadar tezgah? Ne kadar bu elimdeki? yirmi beş. Şunun fiyatı yirmi beş liraymış aslında, güzel. Hem likralı böyle. Ha, bu mesela kapalılar için olabilir. Biraz iç gösteriyor ama bu da mesela güzel bir elbise. Güzel, hem böyle benim boyumdakilere iyi bence. Şöyle falan. Ha, şöyle isterseniz böyle düz inen midi boy gelen bir elbise var. Bakayım bunun fiyatı kırk liraymış galiba. Yanlış bakmadım. Genellikle zaten şu raftakiler daha güzel ve onların fiyatları iyi bence. Mesela şu mavi elbise çok güzel. Şurada mesela mavi bir tulum var. O da çok güzel. Bence fiyatları genellikle iyi gibi geldi bana. Şurada mesela daha renkli elbiseler var. otuz beş liraya. Aslında tam böyle yazlık. Böyle son sezon bitmeden aslında gelinip alınabilir diye düşünüyorum. Güzel ürünler var.
Böyle tezgah bulduk. Çantalar elli lira. Ay şu çanta da çok güzelmiş. Bunu da çok beğendim. Hem böyle klasik ama bir tık pahalı geldi gözüme. Yine mesela şöyle şu tarz model de çok güzelmiş bak. Bunlar da yine içleri geniş. Başka birkaç model görürsem. Aa bu da mesela çok güzel. Tam şöyle.
elli lira.
Yani tezgah güzel aslında. Yani şöyle Y S L falan. Hani markalı ürünler de var. Bilmiyorum, belki böyle alır mısınız ama güzel ürünler var burada. Şöyle daha spor da var mesela. Cepli gelen şöyle bir. Yine bir tezgah bulduk. Tüm elbiseler elli lira. Hani böyle elimde gelmişken göstereyim. Şöyle bir şey var. Biraz daha ince penye gelen bir kumaşı var. Farklı elbiseler de göstereyim. Güzel elbiseler var burada da. Ama burası sadece elbiseye özel. Yine girişlerin başında oradan girebilirsiniz. Şöyle bir elbise var. Önü böyle bağlamalı bir şekilde geliyor. Gayet güzel bu arada. Şöyle var. Aa askılı, bu da güzelmiş. Önü böyle açık geliyor. Güzel, elli lira iyi bence. Şu tarz kolyeler, bileklikler, halhallar var bu aralar. Gösterelim şöyle tezgahı. Ne renkli renkli bayağı güzel ürünler var. Kolyeler on lira, halhallar, bileklikler beş liraya geliyormuş. Güzel şeyler var ama burada mesela şöyle de var. Nazar boncuklu takan varsa. Bilekliği şöyle göstereyim. Şöyle şu tarz bir sürü model var. Ama güzelmiş. Ay bu da çok güzelmiş. Bayağı güzelmiş. Çok beğendim bunu. Bu da on lira mı?
on beş.
Ha bu on beş liraymış.
Şu sıra on beş lira.
Ha şu sıra.
Diğerleri hepsi on lira.
Tamam. Şu sıra on beş liraymış. Diğerleri on liraymış zaten. Güzel. Aman da var. Önce şöyle gösterelim. Yani fiyatlarını oradan gösterelim. Beğendiklerimizin fiyatlarını sorarız tabii ki. Şöyle yine bildiğimiz aslında bir model var. Bunun fiyatı ne kadar? Ne kadar fiyatı? kırk. İyi bence. Aslında böyle koyu renkli siyahı olsa daha güzel olur. Öyle de. Ya böyle griyi çok sevmiyorum ama mesela şöyle dizi yırtıklar var. Bunlar bir ara çok hala var gerçi. Yine bol gelen. Tek dizi yırtık ama. Bir şeyini sorayım. Bunların düzü var mı? Dizi yırtık ya bunun. Nerede bir baksam. Ne kadar bir de bunlar? Ne kadar bunlar? altmış. altmışmış bu arada fiyatları. Ay onun da beli yazılı ama ya. Şöyle düzü varmış da cep detayları falan var. Beli yazılı. Hani bilmiyorum. Daha düz aradım ama ben ya.
Abla ver Allah aşkına, yirmi lira olur mu ya? Nasıl bir pazarlık yapıyorsun?
<laughs> Tamam ya. Öyle bir crop tezgahı bulduk. Hem fiyatlarını soralım.
Ne kadar bunun fiyatı?
O yirmi beş.
yirmi beşmiş.
İhracat fazlası bunlar.
Şöyle, ben bunu çok beğendim ama.
Bedenli onlar.
Bedenli mi? Bu düzler ne kadar? Ne kadar? Şu da güzelmiş aslında. Aa, bak bu da güzelmiş. Ama biraz kısa. Ne kadar bunlar?
yirmi.
yirmi. Şurada renkleri de var. Şu rengi çok tatlı. Bu rengi yine çok güzel. Aa, halter yaka da var. Bu halterler ne kadar? Ha, bunlar fix yirmi o zaman. Öyle mi?
yirmi yirmi beş.
Ha, yirmi yirmi beş.
yirmi beş. Şunlar kırk, hepsi değil, karışık. Bak şunlar mango şekerim çok güzel.
Ha, şöyle şunlar mı? Ne kadar bunlar? kırk. Ha. Güzelmiş ama. Bu da güzelmiş. Tamam işte. Bu düzü ne? Bu da mı yirmi lira? Hiç gösterir mi acaba?
Çift kat hayır.
Evet, göstermiyor. Güzelmiş bu da. Pardon. Şimdi bir tezgah bulduk. yirmi yeni sezon.
Tamam olur.
Hepsi yirmi lira galiba.
Yok, ben içmiyorum.
Şöyle bir etek var. Şöyle as şeyli geliyor da içi astarlı mı? Aa, içi de astarlı. Çok güzel. Bakayım ben bunu. Başka bakıyorum. Ay, M.
Yok başka değil mi?
Bu da çok güzel.
Tamam neyse artık bunları alayım ya.
Düz elbise yine içi astarlı galiba. Evet, bunların içleri astarlı. Çok iyi. Şöyle düz bir tişört var. Aa, bu da çok güzelmiş. Şöyle üstte güzel durur. Aslında bu da farklı, güzel. Şöyle bir ürün. Arkası da şöyle geliyor. Large beden ama güzel ürünler var burada ya. Yine şurada mesela mankenlerde de görebilirsiniz. Orada da mesela birkaç tane ürün var. Hatta gösterdiklerimizden de var. Yine böyle pijama altları var beş liraya.
Evet, şortlar beşe, pijamalar ona.
Biraz ince, bunları daha önceki pazarlarda da göstermiştim. Kumaşı bayağı şey, e, polyester tarzında, öyle söyleyeyim. Ama böyle pamuklu olanlar da var. Mesela bu pamuklu.
Haydi ablalar, haydi ablalar.
Pijama diye gösteriyorum bunu.
Evet ablalar, şortlar beş lira, şortlar beş lira, pijamalar on lira, şortlar beş lira.
Şöyle çizgili de pijama var. E bir sürü pijama deseni var bu arada. Yine böyle yukarıdan da bakabilirsiniz.
Evet, şortlar beşe, pijamalar ona, şortlar beşe, pijamalar ona.
Bayağı var. Şortlar falan gayet uygun aslında, beş liraya alınabilir. Yani güzel ürünler var. beş liraya alınır. on liraya da çok değil bence pijama. on liraya böyle sporcu atletler var. Dikişsiz çamaşırlar var. Ya ben gelmişken biraz daha alacağım. Mesela şöyle de var. İçi böyle zaten mesela boş olan, hani böyle tam üstünüze olur. Güzelmiş aslında bu. Bir şey yoksa alabilirim.
Şöyle renkli renkli de var. Bunun da mesela içi dolgulu. Şöyle, aa, mesela böyle taytlar da var. Dikişsiz hem de. Aa, güzel bak bu. Sana mı? <laughs> Tamam. Elde tutayım o zaman. Şöyle daha farklı renkler de var. Hani böyle düz istiyorsanız askılı. Şöyle göstereyim. Bu tarzlar da var. Yine böyle asılı. Hani buradan yukarıdan da görebilirsiniz. Dikişsiz taytlar da var. Hani böyle şeyler de var. Dikişsiz büstiyer tarzında sütyenler de var. Güzel ürünler var. on lira bir şey değil zaten. Gayet uygun. Şöyle renkleri de mevcut zaten, aşağıdakilerin renkleri de. on lira iyi ya. Alınır. Yine şöyle halı tezgahı var bu arada. Hani ben şöyle modellerini göstereyim. Yalnız burada güzel halılar varmış. Ben beğendim. Yine fiyatlarını ben ebatlarını falan bilemem. O yüzden şöyle hatta yakına gidelim. Şöyle renkleri falan. Açalım şöyle birkaç tane. Şöyle püsküller falan var yani. Güzel halılar burada bulabilirsiniz. Şöyle koltuk örtüsü modelleri var. Ben yine şöyle göstereyim. Çok bilmemekle beraber. Mesela şu tarzlarda var. Şunlar var geçirmeli. Sandalye. Sandalye üzerine de var böyle. Bakabilirsiniz. Sadece şöyle örtü şeklinde hani var mevcut. Şu an burada kimse olmadığı için soramıyorum fiyatlarını. Ama böyle bir sürü koltuk örtüsü modeli var böyle. Hani bu pazardan gelip bunlara bakabilirsiniz. Tezgah bulduk, on lira hepsi böyle. Gerçekten kumaşları gayet güzel. Renkleri falan aşırı güzel. Likralı böyle pamuklu bir ürün. Yumuşak. Şöyle hepsini birkaç tane teker teker göstereyim. Şöyle şu renkte bir şey var. Başka şu maviden var mesela. Bu tarzda. Bunun kumaşı farklı ama böyle yakından göstereyim. Kumaşını anlayabilirsiniz. Ama böyle renkleri güzel tezgahta. Şöyle koyu yeşil. Böyle tam yaz renkleri var. Aslında erkekler de buradan alabilir bence büyük bedenlerini. Hani farklı renk, bu renklerde kullan. Mesela bu X X large. Kızlar da erkekler de buradan alabilir bence. Güzel ürünler var. Şimdi yine böyle pantolon tezgahı gördük. Bunu göstereyim istiyorum. Ne kadar bu?
on beş.
on beşmiş burası. Bu arada gayet uygun.
Abla seçel on beşe. Abla seçel on beşe.
Şöyle var mesela dar. Bu mesela bana olur da boydan bir tık büyük gelebilir ama kumaşı falan gayet güzel, kaliteli. Ve on beş lira gayet uygun.
Abla seçel on beş. Bayan seçel on beş.
Şöyle biraz daha burası full dar galiba. Bir bakalım da. Şu tarz var. Şöyle açık model bakalım. Aa, bol paça geliyor. Defosu var bacağında. Şöyle şurasında defosu var. Aslında çok güzel bir model bence.
Abla seçel on beş.
Bilemedim.
Bayan seçel on beş.
Şöyle.
Yine şöyle dar paça var. Bu bayağı çocuk pantolonu falan. Ya bayağı çocuk pantolonu. Belki oradan bakmak isterseniz bunu da bulabilirsiniz. Şöyle pantolonlar da varmış. Şöyle bol paçalar da var. Bu askıdakiler ne kadar? Askıdakiler altmışmış bu arada. Şöyle renkli pantolonlar da var. Ama çok renkli ya pantolonlar. Şunlar. Ama bence tezgah boydan boya gayet güzel. Muhtemelen şu arkadaki katlılar daha pahalı. Ee, askıdakiler de altmış lira falanmış. Ama on beş lira olandan çok güzel ürünler bulabilirsiniz bence. Şöyle tül perde falan bakmak isteyenlere de yine böyle bir tezgah var. Hani pazardan alışveriş yapacaksanız. Güzel mesela renkli şeyler de var. Yine şöyle tezgahı göstereyim. Hani buradan bakmak isteyen, hatta buraya gelmişken alayım bakayım diyen olursa gösterelim. Şöyle tanesi dört liraya kahve fincanları var. Konuşamadım bile, o kadar <laughs> güzel. Hepsi o kadar güzel ki böyle yakından görebilirsiniz. Şöyle mavisi var, şu renkleri var. Ben eve kesinlikle alacağım bu arada. Şöyle şunlar var, daha büyük kupalar ve bence çok zarif, yani nazik bir kupa. Bunların taneleri de beş lira. Yine böyle altlıkları da var. Aslında çeyiz için de çok güzel, evlerinize böyle takım yapabilirsiniz. Böyle e, bardakların altlıkları da var. Güzel aslında. Şöyle büyükler var. Bunlar bunlar? Bunların da taneleri beş liraya kadar. Şöyle yine kase takımları var. Aslında evet, gerçekten tam çeyizlik böyle. Güzel. Şu yayvanları sorayım. Bunların fiyatları ne kadar? on beşmiş şun. Porselenlerin fiyatları on beşmiş şunlar. Yine şöyle kocaman büyük bardaklar da var. Ben bu tezgaha bayıldım. Aa, şöyle büyük bardaklar var. Ben gelmişken alacağım aradığım büyük bardaklardan. Bunun fiyatı ne kadar? Ha, bunlar yedi buçukmuş. Böyle yine renkleri var. Böyle kaseler var. Şurada tabaklar var. Onları da göstereyim yakından. Aha, buldum bardağımı. Kocaman. Aradığım bardağı pazarda buldum bu arada. Neyse buraya bakacağım. Şöyle yine daha düz sevenler için şu tarz modellerden var. Yine beş lira taneleri. Şu tabaklı olanlar on lira. Yani bence buradan çok güzel çeyiz düzülebilir diye düşünüyorum. Şöyle kapalılar için de böyle bir yer var. Şöyle yavaş geçeyim. Üstleri görebilirsiniz. Şöyle takımlar var. Yine şöyle yelekler var. Hani biraz daha büyükler için, daha yaşlılar için. Şöyle güzel elbiseler var. Yine şöyle etekleri göstereyim. Burada fiyatları otuz liraymış bunların. Şöyle renk renk bulabilirsiniz. Şöyle yine takımlar var. Bu arada takımlar yüz liraymış. Şöyle gösterelim. Şöyle sadece bluzlar var.
Bunların fiyatları elli lira. Şöyle etekler var. Hani bunlar biraz daha midi boy gelen açıklar da alabilir. Bunlar fiyatları yirmi beş liraymış ama renkleri falan çok güzel duruyor. Şöyle pembe renkleri falan var. Alınabilir bence buradan da. Yine şöyle basma etekler de var. Onları da gelmişken gösterelim. Onların fiyatları da böyle yirmi beş liraya kadar. İyi bence, uygun fiyatları. Şöyle aşağıda yine bulduk. Bunların fiyatları yedi buçuk. Tabaklı mı? Şöyle modelleri çok güzel. Karpuz desenli gösterelim istedik. Yine şöyle tabak almak isterseniz bakın burada fiyatları yazıyor. Şöyle de göstereyim. Bayağı çerezlik falan var. Birazdan oraya doğru da gideceğim. Şöyle küçük çerezlik ama bence reçel de konulabilir böyle eğer seviyorsanız. Üç tanesi beş liraymış. Böyle bir sürü desenli var. Yani çok güzel alıp eve dizmelik. Şöyle bir tezgah bulduk. beş lira ediyor ve böyle abiye elbiseler falan var. Yani çok garip bir şekilde. Şöyle gösterelim. Bayağı boyu falan şöyle. Bu bir tanesi bu arada. Birkaç tane daha abiye elbise var. beş liraya. Muhtemelen ikinci el hani ürünler diye tahmin ediyoruz. Ama böyle hemen pazarın bu ikinci girişinde burayı bulabilirsiniz. Şöyle bir elbise de bulduk mesela. Bunu da gösterelim. Aşırı iyi. Al düğüne, nikah, her yere nereye gidiyorsan git davete. Aşırı güzel. Şöyle bir elbise. Çok uzun süredir uyguna tayt yoktu. on liraya falan gördüm bu arada. Elimde şöyle var. Böyle yakından göstereyim kumaşını. Bayağı likralı. Ve biraz içlik gibi ama hani bence kullanılır diye düşünüyorum. Şöyle bayağı yüksek bel ve farklı renkleri var. Şöyle krem rengi var isterseniz. Yine böyle çok yüksek bel ama bu da. Şöyle görebilirsiniz. Ama bence on liraya güzel bir tayt bulunur buradan ya. Hani aa bak mesela bu çok güzel. Bu da yüksek bel. Ve kumaşı bunun biraz daha kalın gibi. Dizleri şöyle geliyor. Gayet uygun ya. yedi buçuğa da var bu arada. O tezgahta farklı renklere yedi buçuğa da var. Yine şöyle kapalılar için bir tezgah var. Gömlek, tunikler kırk lira falan yazıyor. Şöyle göstereyim. Bayağı böyle karıştırabileceğiniz bir tezgah da var. kırk liraya uygun yani. Güzel şeyler var bence. Size tezgah var. Yine oraya girelim. Şöyle mesela bol bir elbise var.
S var, L var.
Altına spor ayakkabılarla gayet güzel oluyor.
Bunlar otuz lira bak.
Cepli zaten.
otuz liraya böyle bir ürün var. Bunların her rengi var.
Şöyle renkli eğer isterseniz diye gösteriyorum. Biraz iç gösteriyor da ne kadar bunlar?
Bu mu hiç gösteriyor?
Evet.
Allah aşkına ya. Kaç kişi giydi geldi buraya?
Görüyorum ama.
Kaç kişi giyin, giyin, iptal ediyordum ben.
<laughs> Ay giymiyor.
Ne kadar bunlar? Hepsi mi? Hepsi mi? Ha, güzel. Şöyle askılı bir tane var. Bu da güzel.
Ne kadarmış elbise?
kırk liraymış. Belinden bağlamalı güzel bir elbise bu arada. Şöyle, ay pardon. Kahve bir elbise var. Bu biraz büyük bir beden. Güzel. Bunun da fiyatı kırk liraymış. Askıları kalın ve çapraz geliyor. Gayet güzel bir elbise bence bu da. Yine böyle yukarıda askılarda da görebilirsiniz. Güzel elbiseler var. Şu askılılar mesela çok güzel duruyor. kırk beş. Ha. Şöyle mesela bir etek buldum otuz beş liraya. Aslında iyi. Şöyle göstereyim. Bu tezgah zaten otuz beş liraymış. Şöyle modelleri de görebilirsiniz. Yine mesela çok büyük bedenler için şöyle bir şort var. Bence güzel gayet. Ay bu da varmış bak. Etek bu da. Beli böyle yırtık şeklinde gelen. Bura kesilmiş. Altı püsküllü. yirmi sekiz beden. Şort bakalım ya. Biraz bol şort bulursak. Bunlar çok büyük ama büyük bedenlere göre var. O güzel bir şey. Yine böyle düz bir etek istiyorsanız eğer. Ama burası defoluymuş bunun. Şöyle bakalım. Aa bak bu şort çok güzelmiş. Aşırı güzelmiş. Hem böyle yüksek bel hem de bol bir şekilde geliyor şuraları. Arkası da şöyle geliyor. Ben şu ön tarafını çok beğendim bunun. Bayağı güzel duruyor önü. Şöyle yine göstereyim. Bir sürü model var. Şöyle değişik bir model şort var. Beyaz böyle istiyorsanız ve altı farklı mesela. Şöyle göstereyim. Değişik geliyor, bu güzelmiş. Bunun bedeni ne kadar? Bu otuz altı bedenmiş zaten. Şöyle krem buldum. Bu da yüksek bel geliyor. Altı böyle kırçıllı yırtık bir şekilde geliyor. Hem küçük hem büyük beden var. Bunlar güzel. Çok güzel böyle yeni sezon ürünlerden oluşabilen bir tezgah gördüm. Ha, şöyle geliyor.
İkiniz hemen hemen aynı.
Şöyle göstereyim.
Siz abla kardeş misiniz?
Şöyle bir elbise var mesela.
Hiç benziyor musunuz?
Kısa. Ne kadar bunun fiyatı?
Bizce de aynı.
Ne kadar?
<laughs> yetmiş lira hanımefendi.
yetmişmiş mesela bunun fiyatı. Başka? Aa, şurada da değişik bir şey var. Bu çok güzel.
Ver yüz lira fark etmez. on liran yok mu?
Bayıldım yalnız şu an.
Sana bir şey.
Şöyle birazcık kısa bir büstiyer. Kollardan şöyle bağlı. Bunun, bunun fiyatı ne kadar?
elli olsun ablam. altmış liradır da elli olsun.
elliymiş. Ay bu çok güzel. Bunu ben çok beğendim.
Ben de.
Farklı bir modeli var. Yine şöyle bir ürün de var. Şöyle geliyor. Arkadan bağlamalı. Şu tarz mesela daha tabii ki içine güzel giyilirse. Şöyle. Farklı modeller var ya burada. Güzel ürünler de var.
Şöyle tezgahı görebilirsiniz.
Hem gerçek butik bunlar ha. Öyle pazar malı değil yani.
Belli zaten o.
Kaliteli kumaşları olsun, işçilikleri olsun mükemmel.
Şimdi Rami Pazarı'nı gezdik. Aldıklarımızı göstereceğim sizlere. Çok bir şey almadık çünkü zaten bizde olanlar vardı. Hem arkadaşıma aldıklarımı hem de kendi aldıklarımı göstereceğim. Çeyizlik için çok güzel şeyler var. Tabak, çanak, işte ne isterseniz. Perde, halı, her şey var. Zaten gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım. Şimdi aldıklarımı göstereyim teker teker. Şöyle kendime iki takım yaptım ben bardaklardan. Renkleri zaten benim en sevdiğim renklerden. Bardaklar tanesi dört liraydı. Tabaklar da tanesi beş liraydı. Ayrı ayrı satılıyordu ama bir satılanlar da var. Böyle ikisi bana on sekiz liraya geldi. İki takım yaptım ben. Hani öyle çok altılı bir takım yaptırmak istemedim. Ama böyle yeni evlenenler için falan ya da işte birine hediye de götürmek isterseniz çok güzel takım yapıp alabilirsiniz. Uygundu zaten bardakların ve tabakların fiyatları. Ben de böyle crop bir ürün vardı. Bunun siyahı vardı. Ben bunu çok beğeniyorum. Ee, bir de bunun beyazını almak istemiştim. Hem böyle kumaşı çok kaliteli ve iç de göstermiyor. Seviyorum. Bunlar her şeyle uyumlu oluyor. Bunun fiyatı yirmi liraydı zaten. on beş yirmiye bulunuyor bunlar. O yüzden bu crop'u da kendime böyle aldım askılı olsun diye. Kendime şöyle sporcu bir atlet aldım. Şöyle göstereyim, açayım. E, kumaşı çok güzel. on liraya aldım zaten. Bayağı yumuşak. E, çok beğendiğim için, likralı da olduğu için böyle evde falan giyerim ya da işte spor yaptığım zamanlar giyerim diye. Krem rengi güzel. S M beden zaten. Bedenliydi bu. Hani bulursanız bedenli ürünler de var zaten. Şöyle on liraya kendime bir sporcu atleti aldım. Dikişsiz bir e, yarım bir tight diyeyim buna. Çok güzel. Kumaşı aşırı güzel. Yumuşacık. Arkadaşım bunu kendine aldı. Fiyatı on lira. Bedenleri var bunların. Büyükleri de küçükleri de vardı. Hani böyle dikişsiz bulabiliyorsunuz ve on lira gayet uygun bir ürün. E, o yüzden bulabilirsiniz kendi bedeninize göre. Çok çok öneririm. Güzel bir ürün. Bir sürü on liraya tişört aldık. Şöyle göstereceğim. E, hafif ufak defoları oluyor böyle. Bu tezgah böyleydi. Bunda böyle bir defo yok ama çok güzel bir ürün. Kumaşı aşırı güzel. Ee, önünde de şöyle bir penguen detayı var. Ee, bunun defosu da mesela şurada. Defosu şöyle minicik. Hani evde giymek için alınan on liralık bir ürün. O yüzden uygun olduğu için bunları aldık. Böyle beyaz ince bir atlet aldık. Ee, bu da mesela çok güzel. Kumaşı aşırı likralı. Bunun fiyatı beş lira ama. beş liraya aldık bunu. Hani böyle bu tarzda bulabilirsiniz. Renklerini de bulabilirsiniz. Şöyle yine oversize göstereyim. Güzel bir ürün. Yanları şöyle yırtmaçlı, tayt üstüne çok güzel oluyor. Bunun bir defosu şurada, hafif bir defosu var ama böyle üzerine güzel bir desen yapılabilir, geçilebilir. Bizim için yine çok sorun değil. Hani on liraya orayı tamir edeceğimiz için bir tişört aldık. Arkadaşım şu gömleği aldı. Çok güzel. Fakat bunların defoları var dediğimiz gibi tezgahta defoluydu. Ya o dedi ki ben buraya bir şey yaparım. Onun böyle güzel el işçiliği var. Böyle bu şekilde kapatılım. Defosu vardı. Hani göstereyim, böyle ürünler de var. Şöyle yırtmaçlı ama üstü aşırı güzel duruyor bu arada. Çok oversize, böyle tight'ların üzerine içine böyle askılı croplar giyip böyle dışarı çıkabilirsiniz. Bunun da fiyatı on liraydı. Şöyle büyük bedenler için de güzel bir crop vardı. Bunların içi dolgulu zaten. Bunun fiyatı da on lira ama kumaşları gerçekten çok güzel. Zaten fix bunları aynı tezgahtan aldık gösterdiğimiz yerden.
Bunun da fiyatı on lira. Şöyle yine gördüğümüz yerde yedi buçuk liraya şöyle bir küçük bir bardak aldık. Bunların daha büyük kase gibi olanları vardı. Ben çok beğendim de rengi çok hoşuma gitmediği için almadım. Yoksa aradığım bardak orada vardı. Ama işte başka rengi olsaydı alırdım. Bu da yedi buçuğa gelmiş oldu. Şöyle bana on liraya bir e, şort etek aldık. Çok güzel. Kumaşı aşırı güzel bu arada. E, şortlu oluşu çok güzel çünkü ben şortlularda daha rahat ediyorum. on liraya çok güzel. Yani her türlü hem spor hem klasik olarak kombinlemeyi düşünüyorum zaten. Yani on liraya bulmuşken de almış oldum. Aslında çok ihtiyacım olan bir şey değildi ama benim görmüşken alayım istedim. Aldıklarımız bu şekilde. Yani çok bir şey de almadık. Dediğimiz gibi ihtiyacımız yoktu. Özellikle göstermeye gittik zaten. Çok kalabalıktı. Biz çok erkenden gittik. Öğlene doğru çok sıcak basıyor ve çok kalabalıklaşıyor. O yüzden biraz erken gitmekte fayda var. Böyle sekiz dokuz bence gayet ideal bir saat. Videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.